اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن اياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن الله salateni dülük-i şems ila gısaq-ı leyl-i ve kur'an-ı fec'ur el Yakuti'ye ilçe müftümüz Selim Şahin hocamızı kürsüye arz ediyoruz Dolayısıyla aşkla bekleyenler aşkla koşmuş ve camii mabedi erken vakitte doldurmuşlar. Duasındayız, dua günündeyiz. Rabbim günümüzü hayır eylesin. Bin bir hatim 500 yılı aşan büyük bir gelenek. Siz sahip çıkmayınca bu yaşamaz. Siz sahip çıktınız, ecdat sahip çıktı. Vaktimizi hayır eyle. مبارك إلى وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين oh you Erzurum'a has yaklaşık 500 yıllık bir gene, gelenek olan Binbir Hatim Dua programının finalindeyiz. Rabbim bugünümüzü mübarek eylesin. El etâke hadîsul cunûdi ve samud في تكذيب والله من ورائهم محيط وقل وزاق الباطل Eyle, Sizlere bu 1001 Hatim dolayısıyla 2021-2022 anlamını bütünleştiren ve bizlere bıraktıkları anlamı devam ettiren geleneği kısaca arz etmek istiyorum. Yılın son iki haftası başlamış olan. Yani bu yıl itibariyle 16 Aralık'ta 17 Aralık'ta Cuma duası ile beraber Pirali Papa, Baba Tepesi'nden başlamış olduğumuz hatmi şerifleri okumaya devam ederek bugüne getirdik. Nasıl hayatımızda biz onu değerlendirmeliyiz? Kur'an bizim hayatımızda nasıl yer almalı? Bununla alakalı da değişik programlar tertip ettik. وما امرنا الا واحده كلمح بالبصر فباي الاء ربكما تكذبان Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samad. Lem yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme Allah'ım. Ya Rab, Kur'an-ı Kerim'e iman ve yüce zatına şükran duygusuyla beş asırdır devam eden Erzurum'da, Ulu cami'de binbir hatim merasiminde bizleri yeniden buluşturdun. Sana sonsuz hamdü senalar olsun Allah'ım. Ya Rab, bu vesileyle okunan 55.434 hatmi şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat iki cihan serveri sevgili peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rab bu hatmi şerifleri okuyan tüm kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen ulaştır Allah'ım. Bütün müminlere selam gönderiyoruz. Her birine vasıl eyle Allah'ım güzel ülkemizin bu müstesna şehrinde Kur'an'a gönül veren ve beş asırlık bir binbir Hatim geleneğine öncülük eden bütün kardeşlerimize rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Cümlesini rızana ile eyle Allah'ım. Okunan Kur'an azimüşşan hürmetine okunan 5.000 55.434 hatmi şerif hürmetine İzzet ve şerefimizi, onur ve haysiyetimizi düşmana çiğnetme, vatanımıza dirlik ve düzenlik, milletimize birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım. Ya Rab! Birliğimize, dirliğimize kastedenlere karşı bizlere basiret ve feraset ver. Bizi birbirimize düşürmek isteyen bozgunculara, hainlere, zalimlere, münafıklara fırsat verme Allah'ım. Ülkemizi ve tüm İslam beldelerini her türlü rahmetine, bereketine ve inayetine mazhar eyle. Her türlü bela ve musibetlerden, felaketlerden, hastalıklardan, doğal afetlerden, dahili ve harici düşmanlardan emin ve muhafaza eyle Allah'ım. Aile ocağımıza huzur ve saadet ihsan eyle her birimizi hayırlı ana baba, hayırlı evlat, hayırlı eş, hayırlı akraba, hayırlı komşu eyle Allah'ım. Burada el açıp amin diyen, sesimizi duyarak dualarımıza iştirak eden bütün kardeşlerimizin geçmişlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. El Fatiha. Evet efendim. Evet. Efendim. evet.